Sizlerle bu süreç içinde çok yakın çalıştık. Bu dört yıllık süreç içinde bize çok destek oldunuz. Ee, biz sizler olmadan yaptıklarımızı yansıtamazdık. Bu yakın ilginiz, bize gösterdiğiniz dostluk için öncelikle teşekkür ediyorum. Güç Birliği kampanyası dedik. Bu çok önemli bir şeydi. Aslında e, Milletin Meclisi'ni millet yapar, sıfır yetmiş yüz yirmi aylarla sektörü destekledik. Milletin Meclisi'ni millet yaparla çok önemli bir şey imza attık ama burada sizlerin yardımıyla gizli bir iletişim yaptık biz. Bu damgayı bizlerle çok güzel taşıdınız. Biz kendi üyelerimizi ve kurumsallığın altını da sizin desteğinizle çizdik. Onun için hepiniz buradayken çok da sıkı çalıştık. Beraber e, ilanlar hazırladık. Teşekkür ediyorum GYODER adına. Bundan sonraki yeni yönetimde de bu iletişimin çok güçlü devam edeceğine inancım sonsuz. Çok konu konuşuldu. Başkan hepsini cevapladı ama ben uluslararası fuarlarla ilgili kısa bir şey söylemek istiyorum. Biraz önce başkanın söylediği şeyin altını bir kere daha çizmemiz lazım. Biz hangi fuara neden gidiyoruzu, orada ne aradığımızı çok iyi tariflememiz gerekiyor. Ve de sizlerle ya da fuara giderken tüm üyelerimizle çok yoğun çalıştığım için de e, bir şeyi kaçırdığımızı fark ediyorum. Bir ay önce hazırlanıyoruz, bitince de unutuyoruz, gelip yorumluyoruz. Bu sürdürülebilir bir şey olmalı. Sadece fuardan fuara gittiğimiz değil, gitmediğimiz dönemlerde de uluslararası platformda önce Türkiye'yi, şehri, sonra projelerimizi, kurumsalı taşımamız gerekiyor. Biz maalesef bunları aralarda kaybediyoruz. Ee, daha, daha önce başkana sormuştunuz yapmadığınız bir şey var mı diye. En çok çalışılması gereken konunun da bu dönemde bu olduğunu düşünüyorum. İmajımız için sadece gayrimenkul değil, gayrimenkulün altındaki tüm sektörler için de buna çok ihtiyacımız var. Turizm için, gayrimenkul için, hepsi için. Dolayısıyla daha sürdürülebilir bir bakış açısıyla sadece özel sektör değil, kamunun da desteğiyle uluslararası platformda her yerde, Avrupa'da, Orta Doğu'da ne yapıyoruzu daha planlı e, yapmamız gerekiyor. GYODER'de inanıyorum ki bu konuda çok aktif çalışacaktır.
Çok keyifli bir dört yıl geçirdik bütün yönetim kurulu olarak. Birbirimizi tanıdık, tanıdıkça da sevdik. Onun için de çok keyifle çalıştık. Bu, bu döneme bakınca dört yıla ben iki tane başbakan, iki tane maliye bakanı, dört tane çevre ve şehircilik bakanı ve sayısız bürokratla çalıştığımızı görüyorum. Özellikle de mevzuatla alakalı olduğum taraf için söylüyorum. Bu dönemde başkanımın da saydığı çok önemli sektöre yönelik mevzuat değişiklikleri yapıldı. Özellikle Sermaye Piyasası Kurulu sektörün ihtiyaç duyduğu neredeyse bütün enstrümanları sektörün önüne serdi. Başkanım hepsini saydı. Gayrimenkul Yatırım Fonu, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Altyapı Yatırım Ortaklığı, Gayrimenkul Sertifikası, belki saymadığı sukuk, kira sertifikası, sat geri kirala mevzuatı, finansal mevzuatta bunların hepsi yapıldı. Bir soru vardı bence, ilerisi için ne kaldı diye. Bu sektörün bana göre ana sorunu biraz yakına odaklanması, ileriye odaklandığı alanların az olduğunu düşünüyorum. Çünkü yakında çözülmesi gereken çok sorun var. Bana göre E, hemen hemen çoğu sorun çözüldü. Geçici hükümlerle de olsa çözüldü. Biraz ileriye bakmakta yarar var. E, ileriye bakarken de belki e, bu sektörün e, müktesep haklardan başlayarak imar sorunları, kentsel dönüşüm, e, bu sektörün sermayeyi tutmasını nasıl sağlarız, bu sektörde kurumsallaşmayı nasıl sağlarız, e, bu sektörde güvenilir veriyi nereden toplarız gibi konuların üzerine artık biraz eğilmesi gerektiğini düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki dönemde de bunları yapar e, yeni arkadaşlarımız, bizler de bütün desteği vereceğiz tabii. Çok teşekkür ederim.
Gayrimenkul Yatırım Ortak, Gayrimenkul ve Gayrimenkul Yatırım Ortak Derneği GYODER sektörün üst çatı kuruluşu ve buluşma noktası. Hepinizin yıllardan beri takip ettiği gibi on sekizinci hatta on dokuzuncu senemizi idrak etmeye başladık e, bu yıl itibariyle ve kurulduğu günden beri de sektöre sayısız e, hizmetlerde bulundu ve katkıları oldu e, GYODER camiasının. Bu meyanda e, farklı meslek ve hizmet gruplarının yer aldığı, danışmanlık firmaları, yatırımcılar, finansörler, geliştiricilerin yer aldığı bir platforma dönüştü. Aynı zamanda buna karşın e, şirket çalışanlarının, şirket yöneticilerinin, e, yönetim kurulu üyelerinin ve şirket sahiplerinin de bir arada aynı çatı altında buluştuğu ve e, önemli hizmetler verdikleri bir platform oldu. Yıllarca şirket yöneticileri üzerinden yapılan e, başkanlık görevi e, Aziz Bey'in şahsında, biz hem kendisini bir başkan hem abi olarak çok seviyoruz ve sayıyoruz. Aziz Bey'in şahsında e, şirket sahipleri ne de intikal etti ve bu birliktelik, bu kardeşlik duygusu içinde son derece başarılı çalışmalara imza atıldı. Ben GYODER'in hem bir kurucu üyesi olarak hem gayrimenkul sektörünün bir mensubu olarak Sayın Aziz Torun'a huzurlarınızda e, yürekten teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük değer kattı. Abiliğiyle, bilgi ve tecrübesiyle, önderliğiyle, özellikle bakanlıklarla, devlet kurumlarıyla ve e, hükümetle e, geliştirilen ilişkilerde e, çok olumlu katkılar oldu ve Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneğimiz e, GYODER e, artık sadece Türkiye'de sektörün değil, e, bütün ülkeyi yönetenlerin de gündemine oturdu. Bu anlamda kendisine müteşekkiriz. Hizmetlerinden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Aslında bir yıl veya iki yıl için gelmişlerdi ama hatırımızı kırmayarak e, bu kadar zaman, aşağı yukarı dört seneyi doldurduk değil mi? E, dört sene e, bize sabrettiler, çalıştılar, hizmet ettiler yoğun işlerin arasında. Kendilerine bir kez daha huzurlarınıza teşekkür ediyoruz ama bu bir ayrılık, veda değil. E, aslında her görev yapan arkadaş daha sonrasında derneğe hizmet vermeye devam etti. Yine bizim aramızda, gönlümüzde, kalbimizde adı her ne kadar GYODER tarihine altın harflerle yazılacak olsa da biz onu yine hep yanı başımızda bir abimiz olarak, bir başkanımız olarak görmek istiyoruz. Sağ olsun, var olsun. Diğer emeğe geçen bütün arkadaşlarımıza, dernek çalışanlarımıza, tabii ki icra kurulu ve yönetim kurulunda çalışan, görev yapan arkadaşlarımıza Hepiniz adına teşekkür ediyorum. Kendimi dışlayarak <laughs> bir sektör mensubu olarak çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim. Ee, aslında bütün icra kurulundaki arkadaşlarımız maaşlı gelin çalışın desek bu kadar çalışmazlardı. Onun için gönüllülük esasına göre bu kadar gayret ve e, özen gösterdikleri için ben herkese ayrı ayrı teşekkür bir kez daha ifade ediyorum.
iki bin on bir yılında bu derneğe Cansel Hanım'la birlikte yönetim kuruluna giren ilk kadın üyeydim başkan yardımcısı olarak. Bugün geldiğimiz noktada Aziz Bey'in de e, sadece cinsiyet anlamında değil, bu platformu e, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği'ni çok daha geniş bir platforma taşıdı. Çok daha geniş bir kitleyi kapsayacak bir hale getirdi. Gerek yönetim kurulu e, olarak, gerekse istişare kurulu olarak, iletişimde olduğumuz kanallar olarak ben kendisine gönülden teşekkür etmek istiyorum. Ee, aynı zamanda uluslararası ilişkilerden sorumlu başkan yardımcısı olarak e, gelen sorularla ilgili bir katkıda bulunmak istiyorum e, müsaadenizle. E, iki bin on altı yılı içerisinde yaptığımız en önemli faaliyetlerinden biri de Lüksemburg'da düzenlediğimiz bir roadshow toplantısıydı. E, D E İ K GYODER İşbirliği olarak bu toplantıya biz imza attık. Sadece e, Lüksemburg'da yerleşik, biliyorsunuz ki Amerika'dan sonra dünyanın en büyük e, yatırım fonları Lüksemburg'da. Küçücük bir ülke ama e, dünyanın parayı yönettiği merkezlerin başında geliyor. E, oradaki fon yöneticilerine e, yönelik bir özel bir toplantı düzenledik. Lüksemburg Ticaret Odası bize ev sahipliği yaptı. E, ve seksen beş kadar fon yöneticisine biz Türkiye'deki gayrimenkul sektörünü GYODER olarak anlattık. E, Borsa İstanbul ve S P K bize e, her türlü desteği verdi. Geldiler, onlar da bizimle birlikte sorulara cevap verdiler ve e, çok değerli, çok önemli bir toplantı gerçekleştirdik. Pazartesi günü e, Lüksemburg Başbakan Yardımcısı e, ve Ekonomi Bakanları yine Türkiye'deydi. E, ve bu toplantının devamını yapmak üzere tekrar onlarla görüştük. Çünkü Aziz Bey çok istiyordu. Aynı zamanda oradaki yöneticileri buraya getirip burada da ağırlayalım. Sektörü gerçekten yerinden tanı, tanısınlar, görsünler ve e, buradaki potansiyeli kendi gözleriyle e, görebilsinler diye. Bunu umuyorum önümüzdeki dönemlerde gerçekleştirebileceğiz. Ben şunu e, düşünüyorum, bizim sektörümüz ne kadar regüle, ne kadar uluslararası normlara entegre olursa o kadar büyük başarı e, bizim için e, mümkün. Çünkü çok ciddi bir potansiyelimiz var hem demografik olarak hem ekonomik olarak. Yeter ki bunu iyi bir şekilde sunalım.
Diğer pazarlara entegre bir şekilde kendimizi ön plana çıkartalım. Ben teşekkür ediyorum.
Başkanımızın global bakış, bakış açısından ben bir sektör mensubu olarak çok şey öğrendim. Yönetim kurulu arkadaşlarımızla da gerçekten çok e, uyumlu bir işbirliği yaptık. Altı üniversiteyle bu dönemde e, çok ciddi aktif olarak çalıştık. Ee, üniversitelere şöyle ihtiyacımız var. Bizim yeni nesillere bu bilgiyi aktarım yapmamız gerekiyor. Çünkü gayrimenkul sektörü çok disiplinli olduğu için çok disiplinden de e, nitelikli insan gücünü buraya taşımamız gerekiyor. Onun için de bu bir başlangıçtı. Bundan sonraki dönemlerde e, devam etmesi benim en büyük dileğim. E, aynı şekilde e, bizim sektörümüzün en büyük sıkıntısı, başkanımızın ve yönetim kurulumuzun da üzerinde en çok durduğu şey sayılarla, doğru rakamlarla konuşup e, finansal enstrümanlarla karşılaştırılabilir bir sektör e, datası oluşturmaktı. Bununla ilgili de ilk temellerin atıldığına e, ve bundan sonraki dönemdeki arkadaşlarımızın da bunu e, aktif olarak devam ettirmesi gerektiğine yürekten inanıyorum ve gerekli buluyorum. Çünkü e, bir anlamda sektör e, veri ve data e, bilgiyi işleyerek e, belli bir yere gelebilir. İşte gayrimenkul yatırım ortaklıklarının e, performansını bile etkileyen bir e, bilgi eksikliği var e, sektörümüzde. Biz bu dönemde bunu e, temellerini e, ısrarla atmaya çalıştık. E, ve e, güzel çalışmalar yapıldı. TÜİK'le, Merkez Bankası'yla aktif olarak e, kapıları açıldı ve veri paylaşımı yaptık. Müdahalelerde bulunduk. Halen de devam eden çalışmalar var. E, bunların da önümüzdeki dönemde e, ilgili olduğum alanla ilgili olduğu için eklemek istedim. Devam etmesi gerektiğini e, gerçekten inanıyorum. E, hepinizi saygıyla selamlıyorum ve teşekkür ediyorum.